Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle almak istediğim yoldaş için elmas biriktireceğiz arkadaşlar. Tam tamına 12 elmasa ihtiyacım var. Ve haftalık görevlerden bunu biriktirmeye çalışacağız arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Ve arkadaşlar bugün anneannem de yanımda. Onunla beraber yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Ve hazırsanız başlıyoruz. Evet arkadaşlar, anneannemle ilk görevimizi seçtik arkadaşlar. İlk görevimiz 5 farklı oyuncunun evini ziyaret et. Hemen ziyaret edelim. Sen de peşimden gel anneanne.
Tamam.
<laughs> Bekleyeyim mi? Evet anneanne, hadi arkaya bin.
Bindim.
Evet. Şimdi herhangi bir eve gireceğiz arkadaşlar. Aa, benim evden merak ettim, bakayım.
Girelim.
Hı hı. Girelim. Hayda ev. Bize de en iyi ev denk geldi. Gerçekten. Şu karşıdaki eve gidelim. Anneannem girebilirse inşallah.
Girdim.
<laughs> Biraz boşmuş. Neyse arkadaşlar, şu anda bu evi gezmeyeceğim. Amacım görevi tamamlamak zaten. Evet arkadaşlar, birkaç eve daha girelim. Karşıdaki eve girelim ya da. Tamam.
Şuna.
<laughs> Tamam. Sen ona gir, ben birazdan geliyorum.
Giremedim.
<laughs> Karşıda Yasmin diye birinin evi var, ona girdim ben. Çıkacağım şimdi. Evet, bu da benim evim arkadaşlar, şuradaki. Şu Batmarulu evi merak ettim, ona gidelim.
Şu mu?
Evet. 288 beğeniyi nasıl topladı bu? Neyse, bende de o kadar olabilir.
Evet.
Girdik. Kaç kaldı?
Ben giremedim. Girdim.
Son bir kişinin evini ziyaret etmemiz gerekiyor. Aa, bug yapmış. Neyse hadi buradan da çıkıp herhangi birinin evine girelim. Şu karşıdaki eve gireceğim. Ve iki elmas kazan.
Hadi girelim.
<laughs> Evet.
Buraya mı? Hadi girelim.
Evet.
Oo. Baktı bizi.
<laughs> Anneanne sana gelmedi mi ödül? Senin 3 olmuş daha.
3 mü olmuş?
Neyse.
Neyse boş ver.
Devam edelim. Bir sonraki görevi de seçip geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi anneannemle ikinci görevimizi 8 kez Falcon X'le oynamaya karar verdik arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Ama ben çok uzun oynamayacağım. Sadece bir kere tıklayacağım arkadaşlar. Sonra düşecek kuş. Çünkü çok uzun sürmesini istemiyorum. Ben elmas istiyorum arkadaşlar. Neyse, hazırsanız başlayalım. Böyle tıkla yeter. Bunu 8 kez tekrarlayacağız arkadaşlar. Şimdi birazdan bir reklam çıkacak. Evet arkadaşlar, reklamı izleyip geldim arkadaşlar. Şimdi iki tane daha hakkımız var. Onları da kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir daha reklam izleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, son iki hakkımızı da kullanalım ve bir görev daha tamamlamış olalım. Çıkalım. 200 altın geldi. Evet, şimdi iki elmasımız geldi arkadaşlar. Şimdi bir sonraki görevi seçelim. Ne olsun? Evet arkadaşlar, biz bir sonraki görevimizi seçtik arkadaşlar. Görevimiz pizza teslimatı görevini 45 saniyeden kısa sürede tamamla. Şimdi pizza yerine gideceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi pizza teslimatı yapacağız arkadaşlar. 45 saniyeden daha kısa sürede tamamlamamız lazım. O yüzden ben zırh giyeceğim. İnşallah özelliği aktif olur. Evet arkadaşlar, başlayalım. Hay senin aktif olmadı. Neyse. Pizza görevini yapıp geliyorum arkadaşlar.
Yapamadım.
Evet arkadaşlar, şimdi pizza görevini yapıp geldik arkadaşlar. Ve görevimizi de layığıyla yerine getirdik arkadaşlar. Evet. Şimdi bir sonraki görevimiz de 4 koşu maçları oyna olacak arkadaşlar. Ve anneannemle Crazy Run'a gidelim.
Gidelim.
Evet arkadaşlar, anneannemle Crazy Run'ın önüne geldik. Şimdi gireceğiz arkadaşlar. Ay. Anneanne nereye uçtun? <laughs> Şimdi bundan 5 tane oynamamız gerektiği için sizi çok sıkmadan durduracağım ben. Bitirince görüşürüz. Evet arkadaşlar. Şimdi bu görevi de bitirdik anneannemle ve ödülümüzü alıyoruz.
Aldık.
Evet arkadaşlar, biz anneannemle bir sonraki görevimizi seçtik. Bu arkadaşlar. Bu görevi seçtik arkadaşlar. Çünkü biz zaten 4 tane oynamışız. Bir tane oynamak çok şey gelmiyor arkadaşlar. Zor gelmiyor. O yüzden. Şimdi oynayıp geri geliyoruz biz. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuzu bitirdik arkadaşlar. Ve şimdi ödülümüzü alıyoruz arkadaşlar. Anneannem de birazdan geliyor.
Geldim.
Evet, geldi. Arkadaşlar 38 elmas oldu. Bir görev daha yaparsam istediğim yoldaşı alabileceğim. Evet, şimdi görevimizi seçelim. Evet arkadaşlar, biz anneannemle görevimizi seçtik. Şu görev arkadaşlar. Ve şimdi hemen Sadık Dost yürüyüşü oynamaya gidiyoruz. Ben bir dönüşeyim. Başlamak üzere. Uçuyorum. Neyse. Balık şapkası takmış bir serçeyi sayacağız şu anda. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 2, 13, 14, 15, 16, 17. 17 saydım. Anneanne sen kaç saydın?
17 saydım da sen içinden say bir daha.
Tamam.
İyi, doğru saymış.
Ben de.
Evet, şimdi ne geldi acaba?
Köpek BL00. O kulaklık hiç yakışmamış, havada duruyor.
Evet, 23 tane saydım.
Ben 23 saydım, 24 bastım yanlışlıkla. Çok kötü. Ağlayalım.
Ben mutluyum. Çünkü ben
İki ayaklı tek örgüçlü deve.
Evet.
24 saydım sen.
Yanlış saymış olabilirim.
Evet.
Karıştırdım.
Ya.
Senin gene bir. Benim.
<laughs> 3.
Evet. Bu da bitti.
Bize verdiği ödüle bak ya.
Aynen.
Sinirim bozuldu.
Olsun, bayağı altın aldık.
Evet. Ve şimdi
Ödüllerimizi alıyoruz.
ve 40 elmasım oldu. O yoldaşı alabileceğim. Arkadaşlar, yoldaşımızı da alıp bu videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Evet, neredeydi o? Buradaydı. İşte bu. Hemen alalım. Artık çok tatlı. Kalan elmasım. Şimdi giyeyim. Çok güzel. Çok yakıştı. Anneanne, sen beğendin mi?
Beğendim, çok beğendim. Çok yakıştı hem de. Çok tatlı oldu.
Evet. <laughs> Sana da alalım mı anneanne?
Alırız. Bana da alalım sonra. Çok güzelmiş, değil mi?
Hı hı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videomu izlerken keyif almışsınızdır. Bu tür içerikler daha sık gelecek arkadaşlar artık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.